Takside eşya unutmak birçok kişinin başına gelmiştir. İşte onlardan biri de taksi şoförü Emre Şahin'in çalıştığı takside gerçekleşti. Ancak bu seferki diğerlerinden farklıydı.
Çantanın içini açtığımızda ilk önce kimlik ve kartlarını gördük. Daha sonra diğer gözünü açtığımızda şok olduk.
Şahin mesaideydi. İşte o değerli çantasını unutan müşterisi onu durdurdu.
Önce bir taksi durdurdu, taksiye bindi.
Gideceği adrese ulaştı.
Ardındansa taksi ücretini ödeyip oradan uzaklaştı. Ancak geride unuttuğu bir şey vardı.
Evet, o geride unuttuğu çantanın içinde 100 gram altın vardı.
Çanta içerisine ilk önce incelediğimizde hemen zaten kimliklerini bulduk. Kimliğini bulduktan sonra zaten arkadaşa Messenger yoluyla ismini öğrendikten sonra Messenger yoluyla mesaj attık. Bize ulaşmasını talep ettik. Ama arkadaş daha sonra o mesajımızı görmeden durağımıza koşarak bir şekilde geldi.
Durumu fark eden müşteri durağa geldi ve çantayı sordu. Şahin önce o müşteriye bazı sorular yönelterek çanta sahibi olduğunu teyit etti.
Durağımıza koşarak bir şekilde geldi. Tabii durumu anladık. Biliyorsunuz taksici esnafının arabasına kimin bindiği belli olmaz. Teyit etmek için ismini soy ismini sorduktan sonra çanta içerisinde 5 adet bilezik bulduk ve arkadaşa sapasağlam iadesini gerçekleştirdik. Çok sevindiler. Zaten nefes nefese gelmişlerdi buraya. Hatta bir espri mahiyetinde hadi bir kilo tatlı alın gelin dedik. Onlar da bizim ricamızı kırmadılar. Hem tatlımızı yedik, onlar da buradan mutlu bir şekilde ayrıldılar.
Peki bir taksici böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında ne yapması gerekiyor?
Eğer içerisinde kimlik buldularsa artık biliyorsunuz devir sosyal medya devri. Oradan isimlerine ulaşabiliyoruz. Eğer bu takdirde ulaşamadıklarında biliyorsunuz bizim bir esnaf odamız var. Ya esnaf odamıza bu tip olayları gidip oraya emanet edebilirler ya da polis karakoluna gidip böyle yerlere teslim edebilirler buldukları eşyaları.